Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Kitapların Ahengi ve bugün sizlerle birlikte Temmuz ayında okuduğum kitaplar ve Ağustos ayında okuyacağım kitaplar diye bir video çekiyoruz. Öncelikle Temmuz ayında okuduğum kitaplardan bahsedelim. Açıkçası Temmuz ayı hedeflediğim kitapları okuduğum bir ay olmadı. Hatta Temmuz TBR'ı videosu çekmiştim. Orada da sizinle birlikte kitaplar seçmiştik. Hatta ben şunları okurum, bunları okurum falan diye bayağı bir gaza gelmiştim. Okumadık. <laughs> Açıkça söyleyeyim, okumadık. Aa, ama çok ses geliyor şu anda dışarıdan. Bekleyin, kapıyı kapatacağım. Geldim. Şimdi öncelikle Temmuz ayında okuduğum ilk kitap benim aslında TBR listemde olmayan bir kitap olan Karışık Kaset. Karışık Kaset kitabını ben tamamen şu amaçla okudum. Kafam rahat olsun. Biraz böyle RS'den çıkayım. Klişe bir şeyler okuyayım. Ve böyle işte çok kafamı karıştıracak, işte beynimi zorlayacak, entrikalı, ters köşeli bir şey istemediğimden dolayı bu kitabı okudum ve tam da düşündüğüm şekilde bir kitap çıktı. O yüzden içim rahat bir şekilde eğer klişe, böyle çerezlik, kafa dağıtmalık, tek oturuşta bitirmek istediğiniz, kesinlikle klişe ve cringe bir kitap okumak istiyorsanız kesinlikle bu kitabı önerebilirim arkadaşlar. Kitabın konusuna gelecek olursak bekar bir anne olan Emery ile hayranı olduğu ünlü şarkıcı Oliver'ın karşılaşmasından sonra gelişen olaylar ve hayatlarının değişmesi diyebiliriz bence. Tam bir fanfiction hikayesi gibiydi. Oliver gerçekte olan bir ünlü olsaydı kesinlikle bir fanfiction hikayesi diyebilirdik bunu arkadaşlar. Tam olarak öyle hissettiriyordu. Fanfiction okumayı sevenlere önerebilirim. Gelelim Temmuz ayında okuduğum ikinci kitaba. Tabii ki Wisteria. Bunun TBR listemde vardı zaten. Söylemiştim ve okuduğum için çok mutluyum. Böyle bir rahat erdim diyebilirim ama bir yandan da bu seriye veda etmek istemiyorum. Gerçi bir novella çıkacak diye duydum ve novella çevrildiği gibi alıp okurum. <laughs> Ya da muhtemelen çevrilip çıktıktan sonraki yaz okuyabilirim. Çok muhtemel yani 4 yıl üst üste Belladonna serisini her yaz okumak mı? Bu kesinlikle bir rutine dönüştü. Biz bu kitapta Signa'yı değil Blight'ı okuyoruz arkadaşlar. Blight Signa'nın kuzeni ve Blight'la kaderin hikayesini okuyoruz. Kesinlikle çok çok mükemmel ötesi bir şey. Yani hani büyüleyici, mistik bir havası var. Fantastik ama böyle sıra dışı bir fantastik, anlatabiliyor muyum? Asla böyle günümüzde okuduğumuz işte diğer fantastik kitaplara benzemiyor. Gerek konu olarak, gerek karakterler olarak, gerek o verdiği hava olarak çok çok farklı bir havası var. Yani hangi kelimelerle anlatacağımı bile bilmiyorum. Öyle söyleyeyim. Kesinlikle benim okurken hiçbir şekilde pişman olmadığım bir seri Belladonna serisi. Yani her kitabını okurken diyorum ki iyi ki bu seriyi okumaya başlamışım. İyi ki bu seriyi keşfetmişim. Yani her kitabını okurken bunu düşünüyorum ve her kitabını okurken bunun bir üstü gelmez ya falan oluyorum böyle. Yani bu yazardan bunun bir üstü gelir mi?
Bilmiyorum. Daha doğrusu yazarın sadece bu kitaplarını okudum. Diğer kitaplarını okumadım. O yüzden bunun bir üstü gelir mi gerçekten bilmiyorum arkadaşlar. Ama bence gelmez. Çünkü çok iyi. Gerçekten çok iyi bir seri. Ve benden çok istediniz. Ben de çok istedim bu arada okumayı. Okur okumaz da filmlerini izlemeye başladım. Tabii ki Açlık Oyunları arkadaşlar. Şu kitap o kadar mükemmel ötesi bir şeydi ki. Hani mükemmeldi ya. Şimdi bir dakika size Aşk Oyunları'nı nasıl anlatabilirim ki? Panem diye bir halk var arkadaşlar. 12 tane mıntıka var. Her mıntıkada böyle işte birinde ekmek üretiliyor, tahıl üretiliyor, öbüründe mekanik şeyler yapılıyor, teknolojik şeyler oluyor, öbüründe kömür, maden falan çıkartılıyor. 12 tane mıntıka var ve her mıntıkanın farklı görevleri var. Kızımız Katniss de 12. mıntıkada ve 12. mıntıka açlıkla mücadele eden bir mıntıka. Yani diğer mıntıkalardan çok çok daha sefil bir halde bir mıntıka. Ve her sene Kapitol'ün üstünlüğünü göstermek için düzenlediği açlık oyunları oynanılıyor. Bunun için de her mıntıkadan bir kız ve bir erkek haraç seçiliyor. Bir arenaya bu haraçları koyuyorlar. Bir sürü kameradan, gizli kameralardan falanlardan filanlardan bu haraçları birbirlerini öldürmelerini izliyorlar <laughs> arkadaşlar. Yani gerçekten de açlık oyunları gibi bir şey. Yemek bulmaları gerekiyor, su bulmaları gerekiyor, hayatta kalmaları gerekiyor. Ve geriye sadece bir kişi hayatta kalabiliyor. Kızımızın Katniss'in de 74. açlık oyunlarında adı çıkıyor ve bu şekilde o oyunlara katılıyor. Sonrasında olaylar olaylar zaten. Kesinlikle mükemmel bir distopya olduğunu düşünüyorum. Ama bence kitabın distopya havasını bu kitapta değil de ikinci kitapta alıyoruz. Zaten ikinci kitabı da okudum bu ay. Ona da birazdan geleceğim yorum olarak. Hatta direkt şöyle yapayım. İkinci kitabı da alayım. Bundan sonra geçiş yapayım direkt oraya. Burada. <laughs> Kitabı okurken gerçekten çok fazla teori üretiyordum kendi kendime. Kitabı okurken diyorum ki bir an önce bitse de filmini izlesem, görsem bu karakterleri falan oluyordum. Gerçekten çok güzel bir kitaptı. Özellikle konu olarak çok güzeldi ama şöyle bir şey de fark ettim ben bu kitabı okurken. Fazla mı hızlı konuşuyorum ben yine muhtemelen. <laughs> Günümüzdeki çoğu popüler fantastik kitap aslında bu kitaptan esinlenerek yazılmış gibi geliyor bana. Pek çok parçalar, sahneler, bu kitabın vibe'ını veren, bu kitapmış gibi hissettiren pek çok kitap var. Konuşamadım yani, cümleyi kuramadım. Ama siz anladınız diye düşünüyorum. Yani bakıyorum ki okuduğum çoğu fantastik, günümüzde yazılan popüler fantastiklerde kesinlikle bu kitabın bazı parçaları var gibi hissettiriyor. Okunmuş yani, bu kitaptan alınmış bir şeyler. Ama bence bu normal çünkü Açlık Oyunları kendi yazıldığı dönemde de çok popüler bir kitaptı ve ondan sonrasında aslında fantastik bence biraz daha şey oldu. Tabii öncesinde de bayağı fantastikler var. Ünlü mesela J.R.R. Tolkien'in kitapları var. <laughs> O açıdan var fantastik. Ama Distopya olarak bence Aşk Oyunları bir devrim yarattı. Zaten bu bence herkes tarafından kabul edilen bir şeydir diye düşünüyorum. Onun dışında ben gerçekten bu distopyayı çok sevdim. Hatta kitabı ne kadar sevdim bence şuradaki postlerden de anlayabilirsiniz bu arada. Bayağı postitledim ve hatta bazı yerlerde şöyle emojiler falan da kullan. Emoji değil ya, tepki sticker <laughs> emoji. Aynen emoji. Tamam. Okey, emoji de olur. Zaten o sonu okuduktan sonra dedim ki burada bitemez. Biz diğerlerini de okumalıyız. Bu burada bitemez falan oldum ve direkt ikinci kitaba geçtim <laughs> arkadaşlar. Daha doğrusu direkt ikinci kitaba geçmedim. Arada bir kitap var, kaynattım. Ama sonra dayanamadım, ikinci kitap okumaya başladım. Çünkü çok güzel. Bakın ikinci kitabı da bayağı bir postitledim zaten. Ve ikinci kitap bence ilk kitaba göre çok daha artık bunun bir distopya olduğunu belli eden bir kitaptı. Yani o distopya havasını, o baskıyı, hükümete karşı başkaldırıyı çok daha net bir şekilde görebiliyorduk artık. Çünkü ilk kitapta biz hayatta kalma mücadelesi falan veriyorduk. Yani orada canımızın derdindeydik. Bu kitapta biraz daha böyle bir şeyler var ve bir şeyler yapılması gerekiyor bu sisteme karşı gibi düşünceler daha çok vardı. Tabii bu kitapta beni şaşırtan pek çok nokta da oldu. Özellikle kitabın ortalarındaki olaydan sonra dedim ne oluyor lan? <laughs> Lan daha yeni kurtulmuştuk, ne oluyor <laughs> falan oldum. Çok da spoiler vermek istemiyorum şu anda. Ama bence çok travmatik bir olay bu. Bu sahneyi okurken evin içinde böyle bir tur attım. Dedim ne oluyor aa falan oldum bu şekilde ve çok korkunçtu. Bu kitapta Katniss ve Peeta'nın arasındaki o ilişkiyi daha güzel okuduğumuzu düşünüyorum ben açıkçası. Aralarında aşk diyebileceğimiz bir ilişki olmasa da birbirlerine karşı sorgusuz bir güven olduğunu okuyorduk ve bence bu çok güzeldi. Yani ilk kitapta ben açıkçası Peeta'dan o kadar çok şüphe duyuyordum ki işin romantizm kısmında kendimi pek kaptıramadım. Zaten bu seriyi romantizm için okumayı düşünüyorsanız romantizm için okumayın arkadaşlar. Çünkü kitapta romantizmden çok çok daha güzel şeyler var. Çok çok daha farkındalık yaratacak şeyler var. Özellikle de bu kitapta söyleyebilirim bunu. Bu arada gerçekten şu kitabı okurken, hatta seriyi okurken diyeyim, değinmeden geçemeyeceğim bir şey var. Yani ben bu seriyi sahaftan aldığım için eski yayın evinden, Pegasus yayınlarından basılmış. Ve bunu söylemeyeyim söylemeyeyim diyorum da söylenmeyecek bir şeyi de yok yani. Artık gerçekten şurama kadar geldi. Kitabı okurken o kadar sinirimi bozuyor ki bu durum, bundan size bahsetmem gerekiyor. Kitapta inanılmaz derecede yazım yanlışları var. Sürekli harf hataları, sürekli yazım yanlışları. Mesela N yazacak, N'yı M olarak yazıyor. R yazacak, R'yı N olarak yazıyor. O kadar sinir bozucu bir şey ki bu ve Bütün kitaplarda var. Bu kitapta da var, bunda da var. Mesela oyunları yazacak, oyunları yerine P yunları falan yazıyor böyle. Çok sinir bozucu. Hani bir değil, iki değil, üç değil, bir sürü var. Bu çok sinir bozucu. Bunu da söylemeden geçemeyeceğim. Teşekkürler Pegasus Yayınları. <laughs> Ve Temmuz ayında okuduğum son kitap. Aslında son kitap Aşk Oyunları 2 idi ama aradaki kitabı atladım ben. Zaten bu kitabı maraton çekmiştim. Emre Tavuz'dan Kalbinin Korsanı kitabı. Ve maraton videosunda da düşüncelerimi az buçuk size, az buçuk değil bayağı belli ettim yani. Anlattım size düşüncelerimi. Siz de bu kitap hakkında ne düşündüğümü öğrenmek istiyorsanız maraton videosuna gidebilirsiniz. Aşağıya açıklamaya linkini bırakırım. Açıkçası çok bir şey diyemeyeceğim <laughs> yani kitap hakkında. Sadece beni tatmin etmediğini söyleyebilirim ve neden tatmin etmediğini de videoyu izleyip görebilirsiniz, öğrenebilirsiniz diyorum. Ve artık Ağustos ayında okuyacağım kitaplara gelelim. Ağustos ayında okuyacağım kitapları seçtim ama belli bir sıraları yok. Yani hangi sırayla okuyacağımı bilmiyorum. Gösterdiğim sırayla okumam muhtemelen. Sadece üst üste dizdiğim halde bakalım ne varsa şöyle. Öncelikle kesinlikle okuyacağım kitap Aşk Oyunları'nın 3. kitabı Alaycı Kuş arkadaşlar. Çünkü ikinci kitabı bitirme şöyle oldum. Tam olarak size o sahneyi canlandıracağım şimdi. Ay dur bir dakika. Spoiler yemem değil mi? Teşekkür kısmı 3, tamam, bu son sayfa. Ne? Tam olarak bu tepkiydi. O yüzden bu net yani. Bu ay Aşk Oyunları okunacak ve bitecek ve sonra ben bu seri neden bitti diye ağlayacağım. Ve en kısa zamanda da yan kitaplarını yani novellaları alıp okuyacağım. Sonrasında Ağustos ayında kitap kulübünde okuyacağımız kitaplardan biri olan Agatha Christie'den Kütüphanedeki Ceset var arkadaşlar. Biraz cinayet kitabı Ağustos ayında çok güzel gider bence. Yenir yenir. <laughs> Muhtemelen geceleri okuyacağım bu kitabı. Sonra kabus göreceğim. Mükemmel. Bununla bahsetmeden geçemeyeceğim. Cep boy var bende. Ben bunu fuardan almıştım. O zamanlar cep boylar çok uygun fiyatlıydı. Ve yazı boyutu karıncadan da küçük arkadaşlar. Karıncayı şu yazının üstüne koyayım, şu puntonun üstüne koyayım. Ondan karınca büyük gelir yani bu yazıdan. Ve bir diğer kitap geçen ay okuyamadığım Victoria'nın Gece Mektupları. Zaten geçen ayki TBR videosunda bundan bahsetmiştim ve okuyamadım, yetişmedi. Ama size şunu söyleyeyim, sanırım bu gece bu kitabı okuyacağım. Bu gece bu kitabı okuyacağım ve size gece okuması videosu çekeceğim. Kabul müsünüz? Umarım okurum. <laughs> Ben inanıyorum. Ben inanıyorum, bunu yapabiliriz. Stefan Zweig'den Bir Çöküşün Öyküsü kitabı var arkadaşlar. Stefan Zweig kitaplarından artık okumam gerekiyor. <laughs> Çünkü böyle birikti 3-5 tane.
Okuyalım dedim. Dedim tek oturuşta okuruz, bitiririz. Hatta belki buna maraton çekeriz. Söz vermiyorum. Kesinlikle söz vermiyorum. Sadece tek oturuşta okunmalık bir kitap seçmek istedim Ağustos ayında ki hani daha fazla kitap okuyabileyim diye. Biraz da okuma hızımı arttırmak için. Şöyle incecik bir kitap seçtim. Bir diğer kitabımız arkadaşlar dedemin bana aldığı Metehan kitabı. Şöyle söyleyeyim. Dedemin bana aldığı tarih kitaplarını okumam gerekiyor. Çünkü dedemin yanına gideceğim bu ay. Ve dedemin yanına gitmeden bir iki tanesini okumalıyım ki dedemle konuşacak bir şeylerimiz olsun. Bu kitabı dedem bana aldığında önce kendisi okudu. Sonra dedi ki sen oku bunu. Sonra ben de bunu okuyacağım o yüzden. Yani tarih dersinde zaten Metehan'ı gördüğümüz için yakınız kendisiyle. Biraz haşır neşirliğimiz var, tanışıklığımız. O yüzden okuruz diye düşünüyorum. Yazı boyutu çok minnak değil ama sayfa şeyi olarak böyle çok yayılmış sayfaya. Anlatabildim mi bilmiyorum. Sayfa düzeni olarak çok yayılmış sayfaya. Yine de okuyacağım. Dedem için ve Metehan için. Geçen ay okumak için listemde olan ve okuyamadığım o kitap daha. Lütfen artık okuyacağım. Gerçekten okuyacağım. Ama şöyle bir durum var. Sıcakta da gerçekten kitap okumaya. Şimdi tatile soğuk serin yerlere gideceğim için okuyabilirim. Geceleri böyle efil efil buz gibi olacak. O yüzden okuyabilirim arkadaşlar. Aslında TBR listeme koymakta pek de emin olmadığım ve okuyacağıma kesinlikle söz vermediğim bir kitabı daha listeme ekledim. O da Loresima'dan Bülbül Kapanı. Bülbül Kapanı'nı çok duyuyordum. Gerçekten çok duyuyordum. Bu arada bana bunu arkadaşım doğum günü hediyesi olarak almıştı. Hatta içinde notu var şu şekilde. Buraya yapıştırdım. Üstündeydi. Dedim buraya yapıştırayım. İçinde kalsın o anı olarak dedim. Bakalım okuyacağız. Biraz gözümü korkutuyor. Gözümü korkutmasının sebebi kalın ve yazılarının minnacık olması. Bakar mısınız şu yazıya arkadaşlar? Bütün sayfayı da kaplıyor bir de. O kadar minnacık ve kalın ki kitap. Hani Ağustos'ta okunur mu diye düşünüyorum ben. Belki sonbaharda falan okunabilir ama Ağustos'ta <laughs> biraz zorlar diye düşünüyorum. Eğer bu kitapları okurken hızım kesilmezse ve eğer bu kitabı da ben okursam arkadaşlar kesinlikle size bir maraton videosu çekerim. Merak etmeyin. Yani Bülbül Kapanı maratonu gelebilir. Söyleyeyim önden. Spoiler'ı da verelim. Ha bir de <laughs> bitti diyecektim video ama bitmedi. Çünkü henüz elimde olmayan ama sipariş ettim dün gece. Muhtemelen 2-3 güne gelir. Ağustos ayında kitap kulübüyle birlikte okuyacağımız bir kitap olan Detaylar kitabı. Şuraya muhtemelen resmini koymuş olacağım ben. <laughs> Detaylar kitabını okuyacağım arkadaşlar. Çok uzun bir kitap değilmiş. İnce bir kitapmış. Böyle 100 sayfa falan. Zaten fiyatı da çok uygundu. Hemen dün aldım, sepete koydum, ekledim. Siparişimi verdim. Muhtemelen gelir gelmez de otururum. Bak onu da tek oturuşta okuyabiliriz aslında. Size tek oturuşta kitap okuma videosu da çekeceğim. Bakın ben böyle sıralıyorum. Bu videoda kaç tane video sözü verdim size bilmiyorum <laughs> ama İnşallah çekeriz. İnşallah. Bu kitabı da konusu çok ilgimi çekti. Çünkü anladığım kadarıyla bana da başka biri anlattı kitap kulübünden. O yüzden emin <laughs> değilim. Tam olarak anlamamış, yanlış anlamış da olabilirim. Okuyunca daha net bir şekilde anlatırım muhtemelen. İnsanın hayatına giren kişilerin böyle küçük küçük detaylarla, küçük böyle olaylarla hayatından çıkışını anlatıyor sanırım kitap. Ben öyle duydum, öyle anladım. Böyle bir konusu olan kitap oldukça ilgi çekici arkadaşlar. Ben böyle kitapları da severim açıkçası. Hani bu tarz konuları çok severim. Böyle insanın hayatına giren, o insanın hayatını etkileyen, sonra o insanın hayatından çıkan ama geride bir şeyler bırakan insanları, böyle bu tarz şeyleri gerçekten seviyorum diyorum ve TBR listemi de bitirmiş oluyorum. Bayağı bir konuştum ya. O zaman artık kapanışa geçelim. Temmuz ayında okuduğum kitaplardan siz hangilerini okudunuz? Aşağı yorumlara düşüncelerinizi yazarsanız çok mutlu olurum. Ya da sizin Temmuz ayında okuduğunuz kitaplar nelerdi? Bunları da aşağı yorumlara yazabilirsiniz. Ağustos ayında hangi kitapları okumayı düşünüyorsunuz? Ya da Ağustos ayında benim okumayı seçtiğim kitaplardan hangilerini okudunuz? Bunları da aşağı yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum. Beni Instagram üzerinden takip etmeyi unutmayın. Oradaki ismim de Kitapların Ahengi. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.